Herkese merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizler burada görmüş olduğunuz gibi 321 taşım var ve bugün sizlerle beraber VİRÜS 8-bit kostümünü satın alacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi VİRÜS 8-bit kostümümüz burada duruyor. Çok almak istediğim bir kostümdü ve sonunda alabiliyoruz. 149 taşa düşmüş. Gerçekten çok indirimli. 2022 ay yılı kostümlerinin hepsini tamamlayacağız. VİRÜS 8-bit çok iyi bir kostüm. Çok çok iyi bir kostüm. Dünkü videoda Tara'yı zaten almıştık biliyorsunuz. O videoda da yarın 8-bit alacağım demiştim. Gerçekten ben normalde yarın 8 bit alıp videoyu hazırlayıp stoklamayı düşünüyordum ama sonrasında bunu yapmaktan vazgeçtim. Sizinle beraber heyecanlı heyecanlı günü gününe almaya karar verdim. Hani o videonun üzerinden kaç gün geçti bilmiyorum ama neyse. Daha fazla lafı uzatmadan buradan hemen VİRÜS 8 bitimizi 149 taşa bastım abi. Uf, VİRÜS 8 bit mi be? Abi çok iyi kostüm bu arada. Devasa görünüyor. Ekrana yaklaşınca baya bir büyük göründü. VİRÜS 8 bit burada görmüş olduğunuz gibi efsanevi bir kostüm. Gerçekten mükemmel bir kostüm. Sanırım ilk 300 taşlık kostüm ve buradan bam diyorum. Tabii ki de artık random kostüm kullanmak yok. Çünkü artık tamamen VİRÜS 8 bit kullanırım diye düşünüyorum. Hani bunlar da güzel kostüm olsa da hani bu varken diğerlerinin yüzüne bile bakılmaz abi. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Ama kullanırsam dediğim gibi üçünü birden kullanırım ki düşünmüyorum öyle bir şey. Neyse. Şöyle bir çifte belada tek hesaplaşma oynamaya başlayalım. 9 seviye bir 8 bit. Bence güzel şeyler başarabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım bakalım. 8 bit'e bazen sinir olabiliyor insanlar. Hani yani birazcık takım olmayı yani takım olacak mıyım bilmiyorum. Onu abi çok yavaşım ya. Abi şu şeyle aksesuarı çok güçlü olmuş bu arada. Çok yavaşım ya. Evet arkadaşlar, video sürekli bir mağlubiyetle başlıyoruz ama yapabileceğimiz başka da bir şey yok. Kupalar birazcık yüksek olduğu için maalesef böyle şeyler yaşanabiliyor. Abi 8 bit çok yavaş. Shelly'nin de aksesuarı çok fazla vuruyor. Hani aslında çok fazla vurmuyor ama yavaş olduğum için çoğu su tutuyor, büyük bir çoğunluğu. Bu da bizim için büyük bir problem yaratıyor. Şunu alacağım. Tam bu adamla takım olabiliriz. Güzel, virüs 1 8 bit. VİRÜS 1 8 bit nasıl bir şey oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ama olsun. Ben şunu öldüreceğim. Güzel, güzel. Valla şu adam manyak çıktı abi. El Primo. Şuna dalacağım bu arada. I don't want you. 8 bit seni de istemiyorum. Aa, öldüremedim. Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. İyi gidiyoruz. 11 level. İlk gösterim mi? Bu ne ya? Abi YouTube bildirimi çıktı. Ay Tara'ya takımız pardon. Tara pardon. Aga! Tara GG bu arada.
Güzel. Shelly'yi bayağı bir korkuttuk. Abi ben şu anda çok değişik oynuyorum bu arada. Burada bir şey var mı? Dur, 8 bit varmış orada. Ay 8 bit diyorum, 8 bit benim. Abi dur bir sen, benim şu anda bütün kafam karıştı bu arada. Tamam, biz bununla takımız. Biz bunlarla üçüyle takımız. Tamam, onu oradan öldürebiliriz. Gayet güzel. Ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Güzel. Güzel güzel. Orada taretimin konduğu yeri göremiyorum değil mi? Orada birisi beni bekliyor mudur? Yok, beklemiyor. Tamam. Gayet iyi abi. Şöyle bir elimin de terini sileyim. Elim değişik bir terleme operasyonu geçirdi. Tamam. Şu anda güzel takımlarız. Teker teker. Yani ben şu anda onları çok sevmesem de çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Adamsın. Hayır. Çok iyi. Aga, şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız ki şimdi biz? El Primo sattı bro. Ben El Primo'nun yanındayım bu arada. Hiç kusuruma bakmayın. Abi mükemmel bir zafer. Eksi 10 yedik, artı 10 aldık. Hani bence gayet iyi ve karlı bir trade'ti. Zaten bunun az önceki keşke turda kaybetme animasyonunu gösterseydim de zaten çoğunuz kaybetme animasyonunu biliyorsunuzdur. Çok eski bir kostüm olduğu için hani illaki bir yerlerden görmüşsünüzdür. Neyse, bir sonraki tura geçelim. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum bu aralar. Bilgisayardan da güzel videolar gelebilir. Bu aralar özellikle size söylemek istiyorum. Freddy'nin şu Pizzeria Simulator diye bir tane oyunu var. Abi inanılmaz derecede ona sardım bu arada ya. Niye bilmiyorum. Çok sarıyor. Çok sarıyor. Ücretsizmiş. Ben de dedim indireyim. Dedim ücretsizse neden oynamayalım. Gayet güzel bir şekilde kesmeyi başardım. Tamam. Onu bana salar mısınız? Tamam, bu adamlar güzel. Bu adamlar iyi. Bu adamlar beni satar ama satmaya da bilirler, emin değilim. Aa, dur lan, öldüm lan. Köpek. Şimdi tamam. Ben bu Bibi'ye pek güvenemedim. Güzel, onu da öldürdük. Ben şimdi şunu şuraya bir atmak istiyorum. Aga be. Ben şu Surge'ü sevmedim abi. Ben şu Surge'e karşı oynamak istiyorum. Ben o Surge'ü istemiyorum bizimle beraber. Bu Surge kötü bir Surge. Bu Surge kötü kötü kötü. Kötü bu Surge. Dövün onu. Vur lan Bibi bir tane. Tamam lan. Ben sana vurmayacağım lan. Adamsın lan. Öldü mü? Oha abi adam var ya bordo bereli çıktı bu arada. Oğlum adam net hak etti bu arada da. Oğlum niye önüme geçiyorsun, manyak mısın nesin? Şuna vur, şu Daryl'a 2 vurdurmadın. Abi Frank manyak mıdır bu arada? Abi bizim El Primo gitti bu arada. Bizim El Primo hikaye şu anda abi. Ben buna vuracağım bu şekilde.
Hop! Fake! Ağlıyorsun. Döv şunu. Vur abi. Hop! Bir tane daha fake. Adamsın Bibi. Abi dur. Abi. Öleceğiz gibi biz bir tık ama. Hayır. Hayır. Tamam. Hala hayattayım. Abi. Tamam. Ben birazcık agresif oynadım. Sadece bir takım alayım diye. Orada şu anda niye bilmiyorum ama oyuna karşı inanılmaz bir dikkat dağınıklığım var. Sürekli kafam başka bir yerde. Kafama bir şey takıldı şu anda ama kafama takılan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse en son ben ne diyordum lan? Sanırım şu Pizzeria Simulator falan diyordum. Bayağı sarıyor. Freddy'nin oyunlarından biliyorsunuzdur zaten. Herkes hayatında bu oyunlardan bir kere falan oynamıştır. Ben dedim bedavaymış oynayayım falan dedim. Bayağı sardı. Güzel yani, gidiyor şu anda. Onun da videosunu çekmek ister miyim? Yani isterdim ama yani şu anlık pek bir mümkünatı yok. Bilgisayarımın olması lazım. Onun için iyi bir bilgisayarımın olması lazım. Ama hani iyi bir bilgisayarım olsa bile şu anda ben oyunu oynadım. Hani sıfırdan sizinle beraber oynar mıyım bilmiyorum. Hani oynarsam üzerinden birkaç yıl sonra falan oynarım diye düşünüyorum ya. Hani yüksek ihtimalle birinci oyunları, ikinci oyunları oynarız Freddy oyunu oynarsak. O şekilde ilerler diye düşünüyorum. Tamam neyse ben oyuna devam edeyim. Birazcık bu konudan uzaklaşabiliriz gibi. Şu Daryl'dan ulti kasabilirim. Aynen. Güzel. Şu Gale'dan ulti kasabilirim. Tamam. Ultimizi aldık. Güzel. Artık bundan sonra yapacağımız şey sabit. Ben şu arada şu adamı kesmek istiyorum ama. Aynen abi. Çünkü Gale'lar çok sıkıntı. Gale'lar çok sinir karakterler. Hiç sevmiyorum Gale'ları. Onun içinse ben vuracağım yani. Stu'lar kötü. Ondan sonra. Güzel. Gale'ı bir tane Gale'ı indirmeyi başardık. Aga be. Onların yüklerini ben alayım. Tamam, bunlar canı azaldığını kesiyorlar. Güzel. Gale'ı dışarıda bırakmayı başardım. Arkadaşlar ya sizin önünüzde böyle pislikçe gameplay'ler yaptığım için üzgünüm ama hani tek hesaplaşma bunu gerektiriyor abi. Yapabileceğin de başka bir şey yok yani. Tek hesaplaşma bu yani. Hop mis gibi de vurdum. Öldü tamam. Güzel. Bakalım buraya birisi girmiş mi? Tamam. Abi güzel. 7 kişi kaldık. Bakalım başka kimlerimiz var. Aşağıda bir tane Bibi var. Güzel. Ondan sonra Stu var burada. Yani şimdi agresif bir hamle yaptım. Adama vurarak ama olsun. Zaten benim ultim vardı. O sıkıntı bir tık. Şimdi ultimi ben şuraya çekebilirim gibi aslında. Abi ne çok da bildirim geldi ya. Şu an önümde bilgisayar kapandı. Yüksek ihtimalle öyle bildirimin gelmesinin sebebi o. Yoksa Discord'dan bildirim gelmiyor yani. Şimdi şu adamı aslında satabilirim gibi bir tık. Güzel, bayağı vurdum o adama. Aynen vuruyoruz.
Bayağı hasar yedim. Ben burada öldüm yüksek ihtimalle. Aynen öyle. Çünkü abi 8 bit sonlara kalınca maalesef ki iyi bir karakter olmuyor. 9 dakika şöyle bir kaybetme animasyonu da görelim. Güzel ya. Kostüm bayağı iyi. Hani çok iyi gameplayler yapamıyoruz ama yarın aklımda güzel bir video fikri var. Yarınki videoyu bekleyin. Gerçekten çok seveceğinizi düşündüğüm bir video. Ve eğer severseniz farklı serilerini de farklı şekilde de çekebileceğim. Hani bunu bir seri haline getirebileceğim bir video olacak yarınki video. Yarınki videoyu dört gözle bekleyin. Evet, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım 1000 abone oluruz ve 1000 abone olduğumuz zaman da yayınlara başlamayı düşünüyorum. Yani çünkü 1000 abone de açılıyor yayınlar. Ama sanırım 1000 abone olmadan da yayın açabiliyor musunuz? Onun da yolunu araştırabilirim belki. Neyse, sonra videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.